Bitmeyecek gibiydi. Saatlerce sürmüş gibiydi. Üzerimize birkaç parça eşya alıp anca çıkabildik evden.
Artık millet çığlık çığlık atıyordu, ağlıyordu. İşte o an kendimizi dışarıya attık pijamayla, başı açık, ayakkabısız gittik, yağmurlar falan. Karşı bina yıkılmış. Millet hep ağlıyor.
Biz o an dedik zaten ölüyoruz. Öleceğiz. Sadece eşime dedim. Çocuklar diğer odadaydı. Sadece dedim ben bebeğimle birlikte öleyim, sen diğer çocuklarının yanına git öl. O anı yaşamayan kesinlikle anlamaz.
Ağıt, figan, e, inlemeleri duyduk. E, bir gün boyunca yardım alamadık. Ondan sonra yardım e, geldi. E, devletimizin gücünü gördük ondan sonra ama
İmkanlarımızla çıkartmaya çalışırken, burada beklerken biz bu binalardan gece bizi kurtarın diye hep sesler geliyordu. Gidiyorduk, bir ekip çağırıyorduk. Geliyor, köpek getiriyor. Köpek onay vermemiş. Burada diyor yani bu şekilde insanları yaşam yok diyor, gidiyor iki saat sonra ses geliyor altlardan. Kurtarın, imdat diye.
İlk anda müdahale edilseydi belki kurtarılabilirdi ama naaşını çıkarttık maalesef. Dört gün boyunca naaşı açıkta bekliyordu.
Benim oğlum burada e, toprağın altına girdi. Biz altı gün burada bekliyoruz.
Dayım kızını, teyzem kızını, çocuklarını, iki, iki tane teyzem oğlunu kaybettik. Akrabalardan yetmiş seksen tane akraba var. Hangi birini sayayım bilmiyorum ki.
Kardeşimi cenaze çıkarmışlar. Oğlunu iki gün sonra çıkarttık. Yengem de, de cenaze enkazın altında.
Bizi yöneten, koordine eden bir e, AFAD'da herhangi bir yetkili yok. Veya bir başkasını koordine eden bir yetkili yok. E, koordineli bir şekilde çalışsaydık belki daha fazla insan kurtarabilirdik diye düşünüyorum.
Eksilerimiz oldu. Bazılarını kucaklarımızda taşımak zorunda kaldık. Ee, bazı ceset torbamız ilk günlerde yetersizdi. O yüzden bazılarını kucaklarımızda taşıdık.
Birinci gün zaten biz sadece diyorduk ki çocuklar soğukta ölmesin, yaşlılar yağmurun altında kalmasın. Sadece biz bunu düşündük.
Belediyenin ne bir gelişi var, ne bir gidişi var, ne bir çadırı var. Tuvalet desen hiçbir şey yok.
Hiç kimseye yetemiyorum, yetişemiyoruz. Çünkü çok eksik var. Yani insanlar çadır istiyor, insanlar çok mağdur burada. Yetemiyoruz. Daha fazla olması gerekiyor. İnsanların daha fazla gelmesi gerekiyor. Herkesin gelmesi gerekiyor. Burası çok kötü bir yer. Burası mahşer yeri. Öyle televizyonda e, oturup da izlediğimiz gibi değil. Herkesin burayı soluması gerekiyor.
Haber vermemize rağmen halen gelip ceset torbalarını alan yok. Bu şekilde ve diğer sokaklarda daha fazlası var.
Çoğunun cenazesini bile kaldıramadık. Bizim için büyük bir acıydı. Hiç yani normalde bir cenaze olduğu zaman bütün iş yerlerimizi kapatırdık, işte kaldır indir örf adetlere göre. Şu an onları yapamadığımız için, cenazeyi bile götürüp defnedemediğimiz için çoğu insanımızkine o üzüntü de bizde ayrı bir sıkıntı.
Gelecek diye bir şey yok. Gelecek Rabbim nereye kadar yürü, yürü ya kulum derse yani. Ne yapacağız? Çadırlarda böyle bekleyeceğiz. Yaptığımız bir şey yok yani.